Go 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 go.
Go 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 go.
Allah, kafama flash yedim abi, beynim sarsıldı.
Go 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 go.
<laughs> Baba dur dur, başım dönüyor.
Devam et devam et. Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Gözünü seveyim be abi, sen ne yaptın be oğlum öyle? Gözünü seveyim.
Ananı adam var burada hemen.
Buralar selamünaleyküm. Çok acil bir giriş yapmamız gerekti. Kusura bakmayın. Ortalık çok karışık.
Get down. I want to see hands.
Yat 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 yat.
Ortalık çok karışık. Geliyorum, hemen geliyorum.
Ananı satayım Allah. Ödüm patladı.
Abi ne oluyor?
Suspect down, suspect down. <chuckles> Bacağımdan vuruldum, bacağımdan vuruldum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Destek istiyorum, backup. Kapıyı kapat.
Get on the ground now. Hands up.
This is TOC.
Do it now.
Bacağım koptu ya.
Roger, entry team. Notifying medical.
Delik deşik ettim baba. Yat aşağı, yat yere.
Put your hands up.
Çok fazla kapı var ya.
Müthiş bir giriş yaptık abi. Müthiş bir giriş yaptık.
TOC reporting. Roger, entry team. Notifying medical.
Copy that entry team.
Police, get down. Hands up.
Arkadaşlar bugün oteldeyiz. Çok sayıda rehinemiz var. Onları kurtaracağız. Çok sayıda şüpheli var.
Çok fazla kapı var.
Çok fazla kapı var. Buraya bakamıyoruz. Ben direkt kapıyı şöyle şu şekil açıyorum.
İçeride eleman var.
Down on your knees. Get down. I want to see hands.
Clear. Temiz bura. Tamam, burası geldiğimiz yer. Okey.
Tamam.
Buraya bir flashlight bıraktım. Yok, bırakamadım. Neyle bırakıyorduk?
Bunu silahını sen paketledin mi? Şey C ile.
Chem light out.
Aynen, tamam, burayı bıraktım ki buraya geldiğimiz belli olsun.
Put your hands up.
Aa bak, buradaki sivili paketlememişiz. Gel.
O şeyden gitti.
Police, hands up.
Yoğunluktan.
Bunları geçmiyorum abi.
Araya.
Hemen merkeze, merkezi bilgisi gitsin bunlar.
O az daha ölüyordu.
This is TOC. Copy, entry team.
Merkezi bilgisi gitsin bunlar.
Notifying trailers.
Aylin gelin alın bunu oğlum.
İçeride şüpheli var.
Değil mi?
Tabi tabi, sol tarafta yürüyor. Duyuyorum. Kapıda tuzak yok. Direkt tam karşımızda kapı var. Açıyorum. Aç. Ben direkt dalıyorum abi ölümüne. Aç kapıyı.
Go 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 go.
Hands up above your head.
Şüpheli.
Hands up.
İçeride iki tane şüpheli görüyorum.
T O C to high ground.
Hands up.
Uh, copy that. It. We have rules outlined for a reason.
Ayağa kalktı, ani hareket yaptı.
Police, hands up.
Yat aşağı.
Within them.
Yat yere.
Araya var burada bir tane.
Down on your knees. Hands up. Drop to your knees. Hands up.
Oğlum koşma bak, araya gideceksin bak.
Get down. I want to see hands.
T O C reporting. Roger that.
Get on the ground now.
Medical assistance is standing by.
Get on the ground. Hands up. Do it now.
Yat yere yat.
Abi söz dinleyin ya, burası SWAT gelmiş sana yat diyor.
I'm never coming back.
Hala kaçmaya çalışıyor. Hala laf yetiştirmeye çalışıyor ya.
Civilian standing by for trailers.
Vallahi billahi hala konuşuyor ya.
T O C to element. Copy, entry team.
Bu sivil değilmiş değil mi?
Notifying trailers.
Yok kanka. Da bunun silahı yok mu?
Tamam bu çünkü bu ya bunun silahı yok. Bu bıçak çekmeyi eline attı hemen direkt indirdim bunu.
Put your hands up.
He.
Biliyorsun SWAT şüphe etmez.
Tabii. SWAT affetmez.
Hemen bakıyorum aşağıdan. Mükemmel bir giriş yapıyoruz. Açıyorum, temiz.
Get down.
Çok iyi, çok iyi. Bunu biraz daha erken yapsan daha iyi olabilirdi. Ayağım acıdı çünkü. Tekme atıyorum biliyorsun.
<chuckles> <unintelligible>
Ayağımı da burkmuştum arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
Has Hasta hastaneden geldim yani, apar topar geldik.
<chuckles>
Hands up.
Aha.
Come here diyor. Buraya gel diyor.
Kadın ses verdi.
Buraya gel diyor. Yo temiz temiz aç.
Abla solda.
Abim.
Evet, bu kapının arkasında abla var.
Gel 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 gel.
Seni kurtaracağım abla.
Abi mükemmel kapı var ya. Her taraf.
Oha be valla.
Tam buraya şey yapmaya gerek yok. Burası yukarıya çıkan kapı.
Chem light out.
Tamam, bu ne o zaman? Bak burada da var.
İçeride adam var. Yok içeride adam yokmuş, tamam. Çok sorry. Yanlış bilgi. Şu an buraya girdik tamam zaten. Aa bak şunu paketlememişiz. Dur. İyi ki gördük. Bunları hemen paketleyelim.
Down on your knees.
S M G'si mi varmış bunda?
Put your hands up.
H P doksan. <clears throat>
Devam ediyoruz.
Solda var bak burada kapı.
Hemen bakalım. Kontrollerimi sağlıyorum. Yanlış yere sağladım. Bir daha sağlıyorum.
<chuckles>
Oo, buraya arada bir hol var. Buraya açılan bir hol var. Kapı temiz.
Burası girişteki hol mü acaba? Açayım mı?
Olur.
Police, hands up.
Bir de ben vurayım şöyle o. <chuckles>
Koridorlara dikkat edelim. İleride bir şüpheli görüyorum. Eli boş gibi duruyor.
Hands up above your head.
Yalan söyleyeyim.
Hands up. Hands up. Do it now.
Hemen karşımızda şüpheli var.
Police, hands up.
Girdim.
Down on your knees.
Arkandayım, geldim.
Hands up now. Drop your knees.
Go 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 go.
Ağır ağır atış altındayım.
Geldim hemen. Yanındayım.
Mermi değiştiriyorum.
Nerede o?
Sola doğru kaçtı. Vuruldu kaçtı ama. Ha düşmüş düşmüş. Okey okey okey.
Kaçar mı hocam ya? Namık Ekin zınk zınk ya. Burada bir tane daha kapı varmış. Allah!
We have rules
Dur yavaş.
Hands up.
Yat aşağı yat aşağı.
<chuckles> Ya abla kaynayacaksın araya
Yok yok vurmadım vurmadım.
Get on the ground now.
kaynayacaksın.
Abla gözünü seveyim ya.
Bir şey yok bir şey yok. Ketçap ketçap.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Çok
Bir şey yok gel.
Yok bir şey yok.
çok korktum ya. Çok korktum ya.
Get on the ground now.
Ketçap o gel.
Gözünü seveyim abla, öyle bağırılır mı ya?
I'm not doing anything wrong.
Bir de şeymiş, objektifmiş bu biliyor musun?
The suspect is expired.
TOC reporting.
Görevmiş.
Oo.
TOC to entry team.
Oo, çok kritik.
Müthiş refleksim sayesinde son anda mermiye yön verdim.
Hands up. Do it now.
<laughs> Yoksa gidiyorduk.
Zıng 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 zıng.
Şimdi bu bak kan buraya iki torba kan attın ama duvara ne olacak bu? Bunun hesabını nasıl vereceğiz?
Halledeceğiz. Halledeceğiz, halledeceğiz. Hesaptan.
Ketçap ketçap bir şey yok bir şey yok ketçap o.
Maaştan maaştan düşeriz, maaştan düşeriz gel.
<chuckles>
Put your hands up.
Abi SWAT'ın şakası yok yani, bunu anlasınlar.
Tabii öyle ani hareket yaparsan araya gidersin yani.
Yat aşağı.
Down on your knees.
Yat aşağı. Bak daha demin bir abla ölüyordu içeride, aynı şeyleri yaşamayalım.
Sarı yelekli.
Onu paketle hocam.
You need to relax.
Gel bakayım sen de.
İçeride şüpheli var.
I'm never coming back.
Açıyorum kapıyı.
Allah!
İndirdim. Yat aşağı.
Put your hands up.
Sen, sen de araya gidiyordun ha.
Police, hands up. Hands up above your head.
Control yourselves.
Sola dikkat. Sola geçtim.
Sağ taraftayım.
Suspect D O A.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Sen mi sıktın?
Stay where you are.
Hemen. Bu tarafı gösteriyor bak bu.
Civilian good to go for evac.
Başına bir şey gelmesin diye seni tutukluyorum oğlum.
TOC to entry team.
Şey yapma.
Great work, entry team.
Tribe girme.
Keep it up.
Hemen diyor ki kral beni niye tutukluyorsun diyor ya.
Evet, şu an içerideki önemli kişiyi bulduk arkadaşlar. Sadece içerideki diğer sivillerin güvenliğini sağlamak için tekrar tekrar odaları
Hands up.
TOC to element.
kontrol edeceğiz.
Roger, trailers inbound.
Yukarısı kaldı büyük ihtimal. Alt katı temizledik.
Sol kapıyı gösterdi adam.
Oo, burası derin. Bir saniye. Yok, bu kapı değilmiş. Tamam, okey.
Solda var bak açıklık. Bir de karşı var bir de sağ var.
Ha, burası tam burası girdiğimiz yer. Burası girdiğimiz yer.
Ha burası girdik karşıya gittik biz. Bu sefer buraya tamam. Okey. Mu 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 mu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kapıda tuzak yok. İçerisi boş gözüküyor. Açıyorum. Yine de temkinli gideceğim.
Buradan geldim ben de.
İlk oda temiz.
Burası girdiğimiz yer. Geldim mi? Geldim.
Geldim. Tamam, buralar okey. Üst kat kaldı. Şurada oda var.
Tamam.
Oo, burada tuzak var.
Nerede?
Burada kapıda. Koridora çıkan kapı galiba. Bir açayım bakayım.
Oğlum ödüm patladı.
Ha, yukarı çıkan kapı mı acaba? Aa, dur bakayım, burada bir sıkıntı var kanka.
Neredeyse olsa hemen geleyim. Bekle, tek girme.
Gel gel.
Tamam, yukarı çıkan kapıyı buldum ben. Benim olduğum yer.
Geliyor mu bana?
Neredesin? Bulamıyorum seni.
Az önce yanımdan geçtin gittin bak.
Bir selektör yap, bir selektör yap. Şu koridordaki sen misin?
Hı, gel. Bak bura. Şuraya bir flash sallayayım mı ya? Veya direkt girdim. Ya hak deyip girdim.
Oo, buraya bakmamışız. Buraya bakmamışız.
E burası bu kadar mıymış?
Tabii tabii burası bu kadar.
Bunun için mi? Bunun için, bunun için bu kadar polemik yaptık.
Yok, çıkalım hemen yukarı gidelim.
Ben sandım sağa doğru ben sandım sağa doğru gidecek orası.
Hemen yukarı gidelim. Bir dakika, bir dakika.
Görüldüğü yerde ihbar edilmesi. Tekrar ediyorum. Acil durum.
Hemen hemen intikal ediyoruz.
Şahıs silahlı ve tehlikeli.
elli D takımı buraya geliyor. Acil gitmemiz gerekiyor binbaşı. Gel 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 gel. Çok seri gitmemiz gerekiyor.
Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum.
Anonstaki araç geçti.
Acil gitmemiz gerekiyor. Yeni bir ihbar aldık. Hemen yetişmemiz gerekiyor.
Merkeze bildiriyorum. otuz iki on dört merkez. otuz iki on dört
Buraya
elli D takımı geliyor.
merkez.
devam ettiler mi?
Tabii tabii elli D takımı geliyor hemen.
Anons edilen araç geçti. Çayırova Sanayi Bölgesi.